Öncelikle sevgili meslektaşım, değerli avukatımız Hüseyin Ersöz zaten süreci çok güzel özetledi. Ben birkaç hususa vurgu yapmak istiyorum. Şimdi gerekçeli karara baktığımızda haksız ve hukuksuzca verilen örgüt üyeliğinin mahkumiyet kararının gerekçeli kararına baktığımızda Ahmet Özer için özel görevi haiz konumda olduğu söyleniyor. Şimdi ben sizlere sormak istiyorum. Komisyon raporunda dün onaya sunulan ortak raporda Ahmet Özer'in görüşlerinden ve fikirlerinden yararlandınız mı? Ahmet Özer'in bu rapora katkı sunmasını istediniz mi? Daha sonra sunduğu katkıyı bu ortak raporun içerisine aldınız mı? Siz o zaman şimdi özel görevi haiz bir örgüt üyesinin fikirlerinden yararlanarak bir ortak raporu oylamaya sunmuş oldunuz. Diğer trajikomik durum, hala siyasi konjektürü, Türkiye gündemini, ulusal ve uluslararası gelişmeleri göz önünde bulundurduğumuzda bugün bir gerekçeli kararda Abdullah Öcalan'a ait bir kitabın PDF halinde ele geçirildiği iddiasının bir kararda yer alıyor olması bence bir utançtır. Fethi Yıldız makamında fotoğraf çekilirken masasının üzerinde kimin kitabı vardı arkadaşlar? Veya sürekli İmralı'ya gidip görüşmeler yapan ben miyim? Yani böyle bir dönemde, böyle bir konjektürde bunun karara yazılması bir utançtır. Kaldı ki böyle bir PDF'de yoktur arkadaşlar. Olmayan şeyi de üretmiştir mahkeme. Bunu zaten istinaf aşamasında detaylandırıyor olacağız. Onun dışında kararda dikkatimi çeken bir diğer şey şunu söylüyor. 2024 yılında seçimlerden önce Diyarbakır'da örgütün üst düzeyi olan müfettiş kadrolarından bir şahısla görüştüğünü ve sanığın irade beyanında bulunup örgüte bağlılık için demek istiyor heyet. Sanığın irade beyanında bulunup kent uzlaşısıyla İstanbul'da belediye başkanı gösterilmesi için onay verdiğini içerir beyanda bulunduğunu söylüyor tanığın. Arkadaşlar daha demin izah ettik. Dosyada HTS ve BAS kayıtları var. Belirtilen senede Ahmet Özer Diyarbakır'da hiç bulunmamış. Bu 800 dosyada alınıp kullanışlı aparat gibi gezdirilen bir tanığın bütün söylemleri, söylediği şeylerin çelişkilerle dolu olan bir gizli tanığın, söylediklerinin yalan olduğu dosyadaki somut delillerle belli olan gizli tanığın ifadesine dayanarak kent uzlaşısıyla İstanbul'da belediye başkanı gösterilmesi için onay verdiğini içerir beyanda bulunduğunu siz nasıl yazarsınız ya? Nasıl böyle bir karar, nasıl böyle bir gerekçe oluşturursunuz? Ahmet Özer, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tarafından Esenyurt'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı olarak gösterilmiştir. Bunu artık hazmedin.
Tekrar tekrar değiniyorum. Hicran Berna Ayverdi bu dosyada dinlenen tanık, 800 dosyada tanıklık yapmış bir isim. Yazın Google'dan araştırın. Şimdi bitmiyor tabii, biter mi? Hiç ülkemizde skandal eksik olur mu? Yani devlet erkanlarının alkışladığı, tebriklerde bulunduğu, işte fikirlerine, görüşlerine danıştığı Ahmet Özer'e örgüt üyeliği kararı verilirse bu kararda da skandallar bitmez arkadaşlar. Bakın diyorlar ki şüphelinin PKK silahlı terör örgütünün üst düzey yöneticileri tarafından açıklanan kent uzlaşısı stratejisi kapsamında mevcut siyasi konjektürden de faydalanarak, yani bir de faydalanmışız bu süreçten, gerçek siyasi görüş ve görüntüsünü gizlemek suretiyle Batı illerinde bulunan belediyelerden Esenyurt Belediyesi'ne görev almak üzere görevlendirildi. Arkadaşlar öncelikle kent uzlaşısını kriminalize edemezsiniz. Demokrasi bir uzlaşı rejimidir. Uzlaşıdan bir suç üretemezsiniz. Kent uzlaşısı suç değildir. Esenyurt İttifakı suç değildir. İstanbul İttifakı suç değildir. Türkiye İttifakı suç değildir ve olmayacaktır da. Kaldı ki diyorsunuz ki benim kıymetli müvekkilim, değerli babam, saygın, değerli babam gerçek siyasi görüş ve görüntüsünü gizlemek suretiyle Batı illerinde bulunan, bakın Batı'yı yine vurguluyor mahkeme, Batı illerinde bulunan Esenyurt Belediyesi'ne belediye başkanı olarak yerleştirilmiş. Arkadaşlar Ahmet Özer'i siz Esenyurt Belediye Başkanı olunca mı tanıdınız? Ahmet Özer yıllardır akademik kimliğiyle bu ülkede tanınan saygın bir bilim insanıdır. Bu ülkede rektörlüğe kadar üst düzey görevlerde bulunmuş, devletin en üst düzeylerinde görevlerde bulunmuş, Türkiye'yi Habitat ikinci zirvesinde Türkiye'yi temsil etmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidip sunumlar yapmış, her fırsatta yerel yönetimler olsun, Kürt sorunun çözümü olsun, her fırsatta devlet erkanlarının görüşlerine danıştığı bir isim için siyasi görüş ve görüntüsünü gizlemek suretiyle yazmaya hiç utanmadınız mı ya? Zaten utanma duygusu olsaydı bunların hiçbirini bize yaşatmazlardı. Şimdi bir diğer husus ise arkadaşlar, seçim döneminde Ahmet Özer'in hesabına yatırılan bir paranın açıklamasını yatıran kişi mahkemeye geldi ve dedi ki biz büyük bir aileyiz, seçim sürecinde Dayımıza yardımcı olmak için kendi aramızda para topladık ve kendisine bu parayı verdik diye beyanda bulundu. Şimdi böyle bir iddia var. İddianın muhatabı kişi gelmiş. Bunun ne olduğunu mahkemede açıklamış. Şimdi bunun ötesinde biz mahkemeyi inandırmak için daha ne yapabiliriz arkadaşlar? Çıkmışlar bu ödenen para için diyor ki konuşan kişi Ahmet Özer'in yeğeni olduğu için sözüne itibar edilmemiştir, objektif olamaz diyor. O zaman niye dinlediniz? Niye tanık olarak mahkemeye getirdiniz? Madem objektif olmayacaksa akrabalık ilişkisinden dolayı niye o zaman böyle bir iddia öne sürdünüz? Niye mahkemede tanık olarak dinlediniz? Bir de utanmadan bunun kent uzlaşısı kapsamında terörize ettikleri kent uzlaşısı kapsamında babamın hesabına yatırılan bir para olduğunu iddia etmişler ya. İnsanda biraz utanma duygusu olur. Evinize gittiğinizde çoluk çocuğunuzun yüzüne bakacaksınız. Biz haysiyetimizi sokakta bulmadık. Arkadaşlar bir de bu Hüseyin meslektaşım Hüseyin'in de belirttiği gibi
Yaz gazeteci, yaz dostum, yaz eski günler.
gerekçeli karar genel itibariyle gizli tanığa ve tanığa dayandırılıyor. Arkadaşlar gizli tanığın tüm kurguyu kurduğu isim yıllar önce, 10 yıllar önce ölmüş bir isim. Bakın çok akıllıca bir strateji. Bu kullanışlı aparatları böyle konuşturuyorlar ve tüm kurguyu üzerine planladıkları, verdikleri isim Cemal Kavak. Cemal Kavak ismini ben de babam da biz bu dosyayla öğrendik arkadaşlar. Hayatımızda ismini ilk defa bu dosyayla öğrendik. Bu isim 10 yıllar önce ölmüş. Yani şimdi hayatta olan birisi üzerinden kurguyu kursalardı biz o kişinin gelip mahkemede dinlenmesini isterdik. Bunu yapamayacakları için, buna cesaretleri olamayacağı için, çünkü emin olun Ahmet Özer'in bir örgüt üyesi olmadığını sizden, benden, hepimizden önce onlar biliyorlar. Bizi yargılayanlar da biliyorlar. Bu operasyonu başlatanlar da biliyorlar. 10 yıllar önce ölmüş birisi üzerinden bir gizli tanık beyan kurgusu yaratılıyor. Mezardan çıkarıp gerçekleri mi anlattıralım? Nasıl yapalım? Ve tabii ki yine haysiyet cellatlığı yapılarak işte yoğun bir şekilde örgüt üyeliğinden yargılanan kişilerle görüşmüştür. Bu biliyorsunuz troll ağ şeyiyle 12 senelik telefon görüşme kayıtlarını çıkartıp bundan Bir suç yarattılar. Yani kimse kusura bakmasın, siz Ahmet Özer'e bu karar verseniz bile biz yine de telefon görüşmesi yapmadan önce bir saniye bana bir GBT kayıtlarını gönder, adli sicil kaydını gönder, ben ondan sonra seninle konuşmaya devam edeceğim diye böyle bir şey yapmayacağız. Hayatın olağan akışına, akla mantığa aykırı gerekçelerle 6 yıl 3 ay mahkumiyet cezası verdiniz. Affetmiyorum ve mücadele de edeceğim, etmeye de devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Üzgünüm, çok üzgünüm. Çok şey söyleyebilirim. Haykırabilirim, bağırabilirim, isyan edebilirim. Ama babamın bana öğrettiği bir şey var. Öfkesini yenen insan her şeyi yener. Bugün burada size iki farklı manzaradan söz etmek istiyorum. Aynı ülkede farklı zamanlarda çekilmiş iki fotoğraf. Birinde bir komisyonun ortak raporunda fikirlerine yer verilen, fikirlerinden yararlanılan akademik kimliğiyle Ahmet Özer, diğerinde belediye başkanı seçildikten sonra örgüt üyeliği kapsamında 6 yıl 2 ay hapis cezası alan Ahmet Özer. İki kare, aynı isim, aynı ülke ama birbirine zıt iki hikaye. Biz artık çelişkilerle dolu iki ayrı Türkiye fotoğrafı görmek istemiyoruz. Bir yanda umut, diğer yanda kırgınlık, öfke, hayal kırıklığı. Bir yanda olması gereken söz hakkı, diğer yanda tarihten bugüne dayatılmış suskunluk. Bu gelgitler ülkemizi yeterince yordu ve bugünlere getirdi. Ancak bilin ki hala üzerimizde geçmişin ve bugünün ağır mücadele yükünü yaşıyoruz. Ama sizlere söz veriyorum, yormak isteyenlere inat, mücadeleye devam edeceğim. Bilinmeli ki bizim ihtiyacımız olan Kürdüyle, Türküyle herkesin omuz omuza verdiği, kimsenin, buranın altını tabii kırmızı olarak çiziyorum, kimsenin kimliğinden dolayı ötekileştirilmediği, Kürt kimliğine sahip çıkan bir kişi seçimle, halk iradesiyle başa geldiğinde anayasaya aykırı yasaları kullanarak iftiralarla halkın iradesine çökülmediği, tüm bunlara ihtiyaç duyulmayan demokratik, eşit temelde bir yaşam ve tek bir Türkiye istiyoruz. Hukukun kişilere göre değil, ilkelere göre işlediği, adaletin herkese eşit mesafede durduğu bir Türkiye istiyoruz. Barışın dilinin yükseldiği, Öfkenin değil sağduyunun konuştuğu bir Türkiye istiyoruz. Çünkü bu toprakların mayasında kardeşlik var. Çünkü bu ülkenin insanı yan yana durduğunda güçlü. Biz ayrışarak değil, birbirimizi anlayarak büyürüz. İki ayrı fotoğraf değil, tek bir umut istiyoruz. İki ayrı fotoğraf değil, tek bir umut fotoğrafı istiyoruz. Adaletin gölgesinde, barışın ışığında, birlikte eşit koşullarda yaşamanın huzurunu taşıyan adil bir Türkiye istiyoruz. Mesele yalnızca bir kişi değil. Mesele memleket, mesele geleceğimiz, mesele gençlerin nasıl bir ülkede yaşamak istediği. Çünkü verilen her hukuki karar sadece adliye koridorlarında kalmaz. O kararlar sokakta, pazarda, üniversite amfilerinde, gençlerin zihinlerinde, sosyal medyada, kahve masalarında yankılanır. Bir mesaj taşır. Gençler şunu sorar. Bu ülkede fikir üretmek, katkı sunmak, akademik birikimle toplumsal meseleleri konuşmak güvenli mi? Bu ülkede profesör olursam ve sonra halkıma birikimlerimi aktarmak için seçilerek başa gelir, yönetici olursam ama eğer muhalifsem cezaevine girmeyeceğimin bir güvencesi var mı? Hukuk herkese eşit ve öngörülebilir mi? Yarın benim başıma ne gelir? Biz artık çelişkili iki Türkiye manzarası görmek istemiyoruz. Bir yanda barış hedefi konuşulurken diğer yanda toplumun zihninde zehirli soru işaretleri bırakan görüntüler görmek istemiyoruz. Bizim ihtiyacımız olan gerçekten kardeşliğin egemen olduğu, barışın baş bulduğu bir Türkiye'dir. Ama sadece silahların sustuğu bir ülke değil, bu ülkenin büyük bir değeri olan Ahmet Özer'in haksızca cezalandırılmadığı, demokrasinin temeli olan uzlaşının suç sayılmadığı, tutuksuz yargılamanın esas olduğu ve her anlamda kalplerin, vicdanların rahat ettiği bir ülke olmalıyız. Son olarak açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Değerli müvekkilim, kıymetli babam Profesör Doktor Ahmet Özer'e verilen bu ceza barış sürecine vurulan bir darbe olmuştur. Tüm Türkiye bu davadan beraat beklerken bu absürt ve hiçbir dayanağı olmayan cezanın verilmesi toplumda bir şok etkisi yaratmıştır. Bu ceza Sayın Bahçeli'nin de belirttiği gibi kamuoyu vicdanında mahkum olmuştur. Bu cezanın istinafta bozulacağı ve beraat edeceğimize olan inancım tamdır. Ancak bilinsin ki bu cezada kayyım telaşının izleri vardır. Dolayısıyla bir an evvel halk iradesine bir darbe olan kayyım uygulamasının da artık son bulması gerekmektedir. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Umarım güzel günlerde güzel şeyler konuşabileceğimiz vakitlerde güzel açıklamalar yapıyor oluruz. Ben 30 Ekim 2024 tarihinden beri hak, hukuk, adalet diye yola çıkmış bir hak arayışı içerisinde olan birisi olarak da şunu söylemek istiyorum. Lütfen komisyon masasında olan tüm kişiler, tüm siyasi partiler, meclisteki tüm ilgililer, siyasi partilerin liderleri, komisyon üyeleri, lütfen bana Ahmet Özer'le ilgili verilen bu cezanın gerekçesinde yer alan hususları izah ediniz. İzah ediniz. Biz artık icraat görmek istiyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir deyince hukuk devleti olmuyoruz. Biz artık icraat görmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum.